Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Ben Emrah Çil, kamera arkasında Murat abimle beraber sizlere Kızıksa köyüne geldik bir kez daha. Burada size altı yüz yetmiş yedi metre tapu alanı içerisinde yenilenmiş güzel bir ev ve bahçesini tanıtacağız. Biliyorsunuz Türkiye genelinde bu aralar havalar çok sıcak. Biraz hızlı hızlı yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde anlatacağız. Şimdi burası nizami bir şekilde e, devlet tarafından parsellenmiş ve vatandaşların imkanına sunulmuş, yolları parke, bazı yerleri siyah asfalt olan, herkesin garajı olan, her, her yerde birer kat, ikişer kat güzel güzel köy evleri olan, şirin, büyük bir belde kadar e, büyüklüğü olan ama küçük bir köyümüz. Adı küçük ama köyümüz büyük. Şimdi Kızıksa'dan size e, mahallenin en sonundaki evi göstereceğiz. Öncelikle sınırlarımızdan başlayalım ve şuna değinmek istiyorum. E, mal sahibimiz zamanında içerisine e, bolca ağaç ekmiş. Hepsi de verim vermeye başlamış. Hem köy evi hem de büyük bir bahçesi hem de ekip dikebileceğimiz bir alan olsun diyorsanız burası tam size göre. altı yüz yetmiş yedi metrekare yerimizin sınırı komşumuzun bu duvarı. Az sonra bahçeye gireceğiz. Büyük büyük ceviz ağaçları, nar ağaçları, hepsinden bahsedeceğim size. Hemen Murat abim şöyle yolumuzu şöyle bir gösterelim. Sıcak asfalt var yolumuzda. Bakın yan taraftaki evler de yenilemiş. Ee, hep böyle müstakil evler. İmarlı yüzde kırk imarlı iki buçuk, iki kat imar var burada değerli izleyenler. Şöyle Murat abim bana doğru gelirsen. Şimdi evimizin araba garajı var. Bir de burada da bir tahtadan da olsa bir araba garajı gibi, yani araba girecek kadar büyüklükte yer ayrılmış. Ama komple bahçe olarak kullanıldığı için araba girmiyor. Evet, şöyle Murat abi gösterelim. Sınırlarımız, evimizin her yeri e, duvarla çevrili. Bakın az sonra sizler göreceksiniz, böyle güzel güzel nar ağaçlarımız var. Narlarımız yetişmiş. Büyük bir ıhlamur ağacımız var yine sınır bölgesinde, sınırda.
Evet, şöyle yine bu şekilde. Evet, şu siyah porta kapının olduğu yer araç girişimiz. Yan tarafta yaya girişi. Hemen yan cepheyi de gösterelim Murat abi. Yerimizin karşısında küçük bir dere var. Tahliye kanalı gibi devamlı akıyor. Güzel. Büyük bir ağacımız var yanda. Doğu yine bu şekilde cephemizde şu beyaz e, çanağın bir yanındaki duvara kadar yani komple cephesi de bu gayet geniş. Evet, şöyle bir mal sahibimize merhaba diyorum. Selamünaleyküm. Müsait mi abi?
Müsait, buyurun.
Evet. Kapı numaramız. Nasılsın abi, iyisin?
Buyurun.
Evet, şöyle yerimizin içine girelim. Evet değerli izleyenler. Şimdi öncelikle dışarıdan gösterdiğim çel- sürgülü kapı. Araba garajımız burası. Yeri beton atılmış. Üstüne de asmayla güzel bir gölgelik sağlanmış. <laughs> Ama Murat abi. Bu kuyu suyu kendimize ait.
Evet.
Herhangi bir ücreti yok.
Yok.
Bununla bahçeyi suluyorsunuz abi. Evet, şöyle bu ilk baş şu tarafı gösterelim Murat abi. Şeyde kararsız kaldım. Şu kuruluk bizdeydi değil mi? Evet, bizde.
E, tabii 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 tabii.
Burada bir ayva ağacımız var.
Elma.
Elma mı?
Elma.
Bu elma ağacı. Yanıldık. Yanında bir üzüm var. Çiçeklerimiz var. Evin tanıtımını en son yapacağım. Şöyle bir önce bir bahçeyi gezelim. Burada büyük bir dut varmış herhalde. Evet, gövdesi var. Patlar herhalde muhtemelen. Patlamaz mı? Evet. Burası odunluğumuz. Ardiyelik, odunluk. Takım taklavat koymaya. Yani komşuyla sınırımız da burası. Şurası. Burada bir şeftali ağacımız var. Böyle Murat abi seni önden alayım ben. Şimdi bahçemizi tanıtalım. Bu arada hızlı hızlı geçiyoruz ama burada hep karpuzlar ekili, güller var. O kadar çok yeşillik ki. Evet, dışarıda bir lavabomuz var. Kuyumuz var Murat abi, lavabo olsa ne olur. <laughs> Evet, şöyle bahçemize girmeden önce sol tarafta biz dün gelmiştik. Burada başka bir çekim yaptık. Ben küçüklüğümde çok ektim patlıcan. Hatta amcamıza dedik patlıcanların keyfi çok güzel. O da suluyordu bunları. Bakın değerli izleyenler, bunlar patlıcan. Belki hiç görmemiş olanlar vardır. Şurada da Murat abi görünüyor mu bilmiyorum. Şurada küçük bir hemen garajımızın yanında hobi bahçesi var. Biberlerini ekmiş mal sahibimiz. Yadigar, Yadigar amca değil mi?
Evet.
Evet. Burada büyük bir ıhlamur var. on senelik vardır herhalde.
Fazla.
Fazla mı? Büyük bir ıhlamur ağacı var. Bunun da gölgesi yeterince iyi. Evet. Şimdi burada bir çitimiz var Murat abi. Girmiş olduğumuz yer böyle bir meyve bahçesi gibi. Aynı anda hobi bahçesi. Bütün ağaçlar yetişmiş. Dün şeyi söylemiştin. Ya narlarla ilgili ne narıydı?
Evet. Deve dişi.
Deve dişi. Yani bu narlar büyük oluyor ve az bulunuyor.
Büyük oluyor, büyük. Yoktur, eşi yoktur.
İki, iki ağaç.
Ekmiş. İki ağaç var. Dışarıdaki ağaç bu muydu? Dışarı sarkmış.
Evet o.
Hmm.
O bayağı verim vermiş. Şimdi sınırdakileri gösterecek olursak şurada bir incirimiz var.
E, o, onlar yabancı şey onlar.
Bunlar yabani. Şeftaliler.
Büyük ceviz ağacı.
Çok büyük ceviz ağaçlarımız var.
Yanında da var. Bir tane daha, iki. Öbür tarafta var.
İki. Buraya da sırık fasulyesi, domatesler. Vallahi bayağı bakmışsın bahçeye Yadigar amca.
Bu kiraz mı?
Bu kiraz.
Ama mevsimi geç yaptınız.
Tabii. Bak bahçede. Gel Murat abi. Burada bir dut ağacımız var. Burada bir zeytin. Evet, hava sıcaklığından dolayı telefonlar kendini güvenliğe alıyor. O yüzden videoya devam ediyoruz. Bahçemizi tanıtmak gerekirse devamında şurada iki tane büyük ceviz ağacımız. Yine burada kabak ekilmiş, domateslerden bahsettik. Şimdi burada bir zeytin ağacımız var Murat abi. Şu kuruyanlar kesilecek, biraz fazla fazlaca ağaç var içeride. Birazcık seyreltilmesi gerekiyor. Bu kesmek kötü anlamda değil, iyilik anlamında aslında havalanacak. Yine burada çok güzel bir kiraz herhalde. Vişne mi? Kiraz.
Ayva ağacı.
Ayva ağacımız var.
İncir ağacı var.
Değil mi? Ne o? Aa pardon, bak evet iyi oldu.
Bu tarafa sar.
Dallar buraya gelince o komşumuzun ayva bize ait değil, evet.
Ama şurada küçük armutlar var iki tane.
Evet. Yine burada bir cevizimiz var. Aha evet. Buradaki neymiş? Bu çiçek. Komşunun cevizi. Bunlar çöp, bunlar yabani şeyler. Ne o? İncir. Bu elma bize ait. Kiraz bize ait. İçerideki büyük ağaç incir. Geçelim abi böyle. <clears throat> Oradan da evimize geçelim. Tabii çok yeşillik olduğu için ufak tefek sinekler oluyor. Normalde sokakta yoktu. Bu yeşil olan her yerde olan bir şey. Yine burada dış, dış tuvalet var galiba. Tamam. Ha gördüm. Tamam. Burada bir tavuk kümesi var Murat abi. Tavuk kümesi var. Ee, yine burada bir ardiyemiz var. Şimdi değerli izleyenlerin merakla beklediği evimize girelim. Evet, evimizin dış pimapenlerin hepsi, şey camların hepsi pimapen yapılmış. Çift cam, ısı cam. Ee, camlarımızda korkuluklar mevcut. Garajımızdan bahsetmiştik. Müsaade var değil mi abi? Giriyoruz. Şöyle sinekliğimizi açalım.
Evet, böyle küçük bir indirme veranda yapılmış. Sen önden gir istiyorsan Murat abi. Yine burada da pimapenler kullanılmış. Evet, giriş kısmımız. Güzel bir çelik kapımız var. Evet, burası salon, televizyon. Fotoğraflarda da daha iyi belli olur. Evet, yerlerde laminat parke yapılmış. Burada bir odamız var. Tavanlar orijinal ahşap bırakılmış. E, önceden böyle yapılmış, böyle kalmış. Gerçekten de köy evi gibi güzel. Böyle geçiyoruz Yadigar amca. Hemen burada bir hem mutfak hem de oturma grubu gibi. Burası mutfak geniş. Bir oda gibi aşağı yukarı. Mutfağımız ideal. Buzdolabını bu tarafa koymuş Yadigar amcamız. Burada da bir oturma yerimiz var. Şimdi bu tarafta geçiyoruz.
Geç yavrum.
Tamam. Evet Murat abi, burada da yatak odası sanırım. Yatak odası olarak kullanılabilecek bir alan. Gardırobumuz, sobamız. Şöyle uzun, dar uzun bir odamız var. Bir badana yapılması lazım. Elden geçtiği zaman e, zaten şu an yaşam var. Gayet güzel. Sobayla ısınılıyor burada. Manyas'a yakın zamanda doğalgaz gelecek. Allah'ın izniyle buralarda doğalgaz geldiği zaman.
Burası banyomuz, tuvaletimiz.
Burası banyo tuvalet Murat abi. Şöyle
Yak lambayı yavrum.
bir banyo tuvaletimiz. Şimdi bir, iki oda, iki oda bir salon gibi. Hatta iki salon gibi böyle
Şimdi evet.
geniş geniş. Evet.
İki artı bir.
iki artı bir. Burası da aktif oturma odası. Bütün odalarda şeye bakıyor. Bahçeye bakıyor. Evet, yerleri söylemiştik.
Özene özene bu kapıları hepsini.
Bunlardan.
Evet.
Evet. Güzel. Şurada ne var?
O şey orası o.
Ha, buraya bir yüklük gibi eski şeylik yapılmış.
Yüklük gibi.
Evet Murat abi. Telefon yine ısınmadan kaç dakikamız oldu?
Burası dört.
dört. Şimdi buranın bir de duran görüntüsünü de göstereceğim. Ee, altı yüz yetmiş yedi metrekare. İçerisinde evi olan ve bilmiyorum saymadım ama otuz tane ağaç vardır.
İmar, imarlı vardır. Var.
Rahat otuz tane ağaç, yetişkin ağaç vardır. Ee, konut imarlı yüzde kırk.
Evet.
İsterseniz bir, bir yan tarafa bir daire daha yapabilirsiniz. Yani müstakil ev. Ya da bunu yıkıp iki, bu, iki katlı da yapabilirsiniz. Ama yıkılacak gibi bir ev değil. Oturulabilir bir ev.
Yavrum bunlar de, bunlar deprem evi.
Evet.
Bunlar otuz santim kalınlığında kara tuğladan yapılmış.
O otuz santim kalınlığında kara tuğla.
Evet.
Evet.
Tabii.
Sağlam evler.
Ya hiç yani.
Yani şimdi bazen arzu ediyorlar bungalov ev, ağaç ev koymak.
Evet.
Bahçede yerimiz var. O ağaçlardan bazen noksanacak.
Evet, ya var. Evet.
Oraya koymak isteyebilirsiniz.
Evet, büyük bir köyümüzdeyiz. Her türlü ulaşım, okul, restorantından camisine kadar her şey var.
Hepsi var. Hepsi, hepsi var.
Evet, Yadigar amcamızla burayı size tanıttık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hava çok sıcak. Drone görüntüsünde görüşmek üzere. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok yavrum, sağ olasın.
Hoşça kalın, iyi seyirler.